7 Haziran seçimlerinde Rize'den Selda Karafazlı Kurşun HDP'den milletvekili adayı oldu. HDP milletvekili adaylığı için zor sayılabilecek bir şehirden aday olan Selda Karafazlı Kurşun'un adaylığı bazı akrabaları tarafından uygun bulunmadı.
Devirebilirsin, siyasi partilere karşı olursun, hükümetleri de yıkabilirsin ama devleti yıkanlar.
Ama Kurşun'un ailesi bunu bir provokasyon olarak nitelendirdi ve kızlarının adaylıktan çekilmeyeceğini söyledi. Selda Karafazlı Kurşun'un Gazeteci ve İnsan Hakları Derneği yöneticisi olan babası Genç Ağa Karafazlı, açıklamayı yapanlar ve halkı provokasyona teşvik edenlerle ilgili olarak suç duyurusunda bulunacağını açıkladı. Sosyal medyada ise Karafazlı'ya destek mesajları yağdı. Twitter'da Selda Karafazlı Candır başlığıyla açılan hashtag'e adaylığıyla ilgili dayanışma mesajları verildi. Selda Karafazlı Kurşun milletvekili adaylığı kararını ve sonrasında yaşadıklarını İMC TV'ye anlattı.
Şimdi dönelim ve Selda Karafazlı Kurşun'a soralım. Hoş geldiniz Selda Karafazlı Kurşun.
Merhaba, hoş bulduk Banu Hanım.
Sosyal medyada böyle bir gündem, hashtag vesaire konusu olmayı bekliyor muydunuz?
Evet. Hayır, beklemiyordum.
<laughs> Siyasi kariyerinizin daha en başında.
<laughs> Evet, daha çok başındayım. Hatta başı denebilir mi onu da bilmiyorum. Bir anda böyle bir şey oluştu. Sabah kalktığımda az çok mesajlar gelmeye başladı. Hem özelden hem Face'ten.
Hı.
Sonra Twitter gibi bir şey gündeme geldi. Ki iyi bir Twitter kullanıcısı da değilimdir.
Hı.
Buradan da söylemek istiyorum. Twitter'daki hesap kesinlikle kendime ait bir hesap. Fake bir hesap değildir. Bu tarz tweetler de geldi çünkü.
O hesabın adı ne?
Selda Karafazlı diye direkt.
Hı hı. Hı hı.
Yani Twitter hesabım kesinlikle başkası tarafından açılmadı. Şahsen kendim ben açtım birebir ve kendim yazıyorum. Hatta zaten bir iki yazım var. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Her soruya cevap vermek istemiyorum şu süreçte.
Yani. Hı hı.
Ama çok güzel tepkiler var. Çok mutluyum.
Siz büyük bir ailesiniz galiba.
Evet, büyük bir aileyiz, doğru.
Şimdi daha büyük bir aile olmuş olabilir misiniz?
Oldum, evet. Yani <laughs> çok büyük bir ailem oldu. Abla oldum.
Öyle mi?
Evet, kardeş oldum.
Gelen mesajlarla ilgili bu galiba.
<laughs> Evet, aynen öyle. Yani ablam olur musun diye gelen tweetler var. Evine davet edenler var. Amed bölgesinden çağrılıyorum.
Hı.
Çok fazla kapım var gidecek. Yiyecek çok fazla baklavam var galiba şu an.
Hı.
Çok güzel, çok mutluyum.
Hı. Aile içinde olan şey birazcık bana şunu hatırlattı. Daha önce değil ama şimdi haberi de tekrar okurken bazen bir köyde bir muhtarlık seçimi olur ve büyük bir aileden aynı koltuk için aday olanlar çıkar ve ondan sonra kıyamet kopar.
Hı hı.
Biraz böyle mi görmemiz gerekiyor yoksa daha siyasi bir takım anlaşmazlıklar mı söz konusu.
Öyle görmek gerekmiyor bence. Bir koltuk için bir savaş olduğunu düşünmüyorum. Kesin bir yargıda da bulunmak istemiyorum. Açıkçası yorum da yapmak istemiyorum Banu Hanım ama yani ortada farklı siyasi görüşler var. Bunların sadece tepkilerinin galiba ayarı kaçırılabiliyor bazen. Aynı düşünmek zorunda değiliz. Aynı partiye üye olmak, aynı partiden aday gösterilmek zorunda da değiliz. Sadece saygı duymak gerektiğini düşünüyorum ben.
MHP'den aday olan biri de var aileden, öyle mi?
Yok hayır, sadece görüş olarak farklıyız. Yani çok genel örnekler veriyorum.
Tamam.
Net yok hayır, sadece görüş farklılıkları var.
Aday olan biri yok yani. Bu bizim haberimizdeki bilgi o zaman
Kim olarak geçiyor sizde acaba?
açıklamanın MHP'den aday olan başka bir akrabanın yakınlarının girişimiyle yapıldığını, aileden HDP'yi
Bilgim olmayabilir, olabilir. Yani sadece farklı siyasi görüşlere sahibiz. Uyarılar evet doğrudur, uyarılar oldu. Ama yani girme, etme, yapma, yanında olamayız, olmayacağız.
nasıl uyarılar onlar?
Çok normal şeyler bunlar. Zaten bu işe girerken aman sülalemiz, bütün insanlar bizim arkamızda olsun, bizi savunun diye beklemiyoruz ki. Zaten Rize halkının...
Yakın akrabalar mıdır bunlar? Yani yakınlıktan kastım benim kan bağı olarak değil de hani sosyal ilişkiler açısından, ailevi ilişkiler açısından.
Sosyal ilişkiler açısından evet yakın insanlar var ama arada gerçekten medyaya yansıtıldığı gibi öyle çok büyütülecek bir durumda söz konusu değil. Zaten Rize halkı o kadar kolay kışkırtılabilecek bir halk da değil. Ben halkın gerçekten bizi ılıman karşılayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Gerçekten bizimle el sıkışacaklarını, bizimle aynı masaya oturacaklarını da düşünüyorum. Yani Rize halkı dışarıdan göründüğü kadar tepkili olmayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu sosyal medyaya yansıyan birkaç kişinin yaptığı açıklama çok da önemli değil.
Hı hı. Hı hı.
Ben sadece Twitter'daki mesajları açıkçası söylemek istiyorum. Çok güzel. Bunu yazanlar arasında Rizeliler de vardır elbet.
Hı hı. Hı hı.
Güneydoğu'da var, İç Anadolu'da var. Şu an bütün Türkiye genelinden yazı geliyor. Hepsi çok güzel. Bence iyi yanından bakalım diyorum. Güzel bir süreç başlayacak bence.
Hı.
HDP zaten yani partimiz çok eğlenceli bir tanıtım videosuyla da girdi.
Evet.
Çok güzel bir sloganımız da var. Eğlenceli eğlenceli ilerleyeceğiz diye düşünüyorum ben bu süreçte.
Yüzlerin güldüğü bir seçim süreci olsun. Bunu çok herkes tabii ki arzu ediyor.
Aynen öyle olsun.
Ve belki şöyle bitirelim. Bu durumdan tedirgin olan, sizin HDP'den adaylığınızdan tedirgin olan aile bireyleri de sosyal medyaya göz attığında nasıl takdir edildiğinizi de görecektir.
Buna gerek olmadığını, evet, umarım.
Ama takdir seçmenin diyoruz.
Evet, aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Hoş geldin.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.